Çekinecek bir şey yok. Annem bile diyor ki neyden çekiniyorsun? Boş ver diyor. Sıkıntı yok. Annem zaten konuşuyor. Diyor ki yani çekinecek bir şey yok.
Merhaba arkadaşlar. Burak Yeta... Yok böyle bir şey değil. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kanalıma ilk kez ve ilk videomu atacağım.
Babamdan falan çekinmeye başladım. Abimin falan pek öyle olmadığı için yani. Başka bir şey değil yani.
20. Arenaya ulaştım. Eğitim kampı. Burada ilk videomu çekmek istedim açıkçası. 7500 kupaya zar zor çıktık. Aslında zar zor değil de biraz kupa kasmak isteyince oyun maalesef kupa kasmanıza izin vermiyor. Şöyle değişik bir deste yaptım kendimce. Ne kadar güzel ne kadar kötü bilmiyorum sizin açınızdan. Fikirleriniz varsa değiştirebilirim. Ve de tavsiyeniz olursa onları da ekstra eklerim. Hem YouTube'dan canlı yayın, TikTok'tan canlı yayın, YouTube'da da sürekli shorts ve de normal video olarak yüklemeyi düşünüyorum. Takip edip beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve yorumlara önerdiğiniz desteler olursa onlarla da oynamaya gayret göstereceğim. İlk elemana bol şans diyelim. Rulukke. Selam sana dostum. Eyvallah. 20. arenadaki ilk maçım bu. Umarım güzel bir galibiyet alırız. Yani ben de onu bekliyordum açıkçası. Şöyle bir deprem gönderelim. Belki arkasından biniciyi göndeririz diyecektim ama bu daha lele. Yani kuleye biraz hasar vurdu ama yapacak bir şey yok şu anda. Var mı onu engelleyecek bir şeyin? Şu anlık yok gibi. Üh. Onu atmaya neydi? Çok kötü bir başlangıç yaptık farkındayım ama ne yapalım, toparlamaya çalışacağız artık. Kuleye vurur mu binici? Bir tane vuracak galiba. Vursun, sıkıntı yok. <clears throat> Birazdan toparlarız zaten.
Çok haricinde
Yani bombacı atar mı diye düşündüm de. Bombacı atmasına gerek kalmadı çünkü sağ olsun abim Elimize verdiler. Elo. <laughs> İlk maçın böyle geçmesini istemezdim açıkçası ya. Win de bekliyordum ama hiç sıkıntı yok. Win'i alacağız zaten. Bizde. Sıkıntı yok. Acele etmeyelim. Sakin sakin oynayalım. Köprüden basacağım binicimi. Büyük ihtimalle o da arkadan şey gönderecek. Göndermedi. En azından bir tane daha vursak çok güzel olur diye düşünüyordum. Ve de vurdu. Ve şey yaptı yani. <clears throat> Bu bir tık kötü oldu. Topu bilerek önüne atmadım. Zaten topu her türlü kıracaktı. Kuleyi de alacak zaten büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Sanırım bir tık atakta fazla atağı savunmayı yapamadık.
Depremi attım. Arkasından domuz binicisi, arkasından tomruğu attım. Kulemizi alsın, sıkıntı yok. Oraya geçseydik iyi olacaktı ama sağlık olsun. Arkasından mega şövalyeyi attım. Bir şeyler yapabilir miyiz bilmiyorum ama bu saatten sonra. Deneyeceğiz en azından. Ona var mı vurmayaydın iyiydi. Tüh. Sıkıntı yok, döndürdük hemen. İki tane biniciyi salladım ama saniyem kalmadı. Bu bayağı kötü oldu benim için açıkçası. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? İlk yerden verdik. İbne bir de gülüş atıyor ya. Eksi 10 kupayla başladık. Diğer bir rakibi bulalım hemen. İlk maçımız hatalı geçti ama olsun. Toparlarız. Nijeryalı. Nijeryalı mı lan bu? NCR diye okudum ama ben niye Nijeryalı olarak yorumladım bilmiyorum. Ya şimdi bir de level farkı da var. İşin kötü tarafı o. O level farkından biraz sıkıntı bizim için. Domuz binicisini bastım. Kuleye vurursak çok iyi olur diyecektim ama kuleye vurmaya izin vermeyecek gibi. Bir tane vurur muyuz? Vuramadık. Sağlık olsun. Yani kuleye de vurma ya. Zamanında attım aslında. Niye kuleye vuruyorsun ki? Ayıp değil mi? Bastım Mega Şövalye'yi. Tesla'sını harcadı ama kötü oldu. Hem de çok kötü. Arkadan da vuruyor hala. Şerefsiz oldu şerefsiz. Vurma artık. Yeter. Yeter. Oo, onu da ver. Çok iyi ya. Vallahi var ya. Kötü bir başlangıç daha. Domuz binicisini heba atacağım burada. Yapacak bir şey yok. Tesla'ya basacak büyük ihtimalle. Aynen tahmin ettiğim gibi. Şimdi <clears throat> orta şeyden büyük ihtimalle yine uzun menzilli olan karakterini basacak. İyi geç bastı biraz ama toparlar mıyız artık bilmiyorum. Deneyeceğiz.